Merhaba arkadaşlar. Ee, bu akşam sizlere e, yapay zeka devleti de doğru mu gidiyoruz? Hem Türkiye hem dünya. Ne anlama geliyor? Bir değişim var. Bu değişim bize uygun mu değil mi? Bunu sorgulamamız lazım. Değişim kendiliğinden geliyor. Yoksa bir akıl tarafından değiştiriliyor muyuz? Malum evlere kapandık şu an. Sıkça öğretmen arkadaşlardan soru geliyor. Hocam öğretmenlik ne olacak? Bundan sonra olacak mı? Yani online okul varken öğretmenlik anlamı ne? Birçok iş kolundaki arkadaşlar işimize geri dönebilecek miyiz? Ve hızla gelişen ve geliştirilen teknolojide robotların iş hayatına hızlı girmesi dünya çapında birçok kişiyi işsiz bırakacak. Ayrıca büyük şirketler maliyet nedeniyle evden de çalışılabildiğini gördü, görecek. Dolayısıyla <clears throat> dünyadaki tartışmalara baktığımızda yüzde yirmi oranında insanlara tamam sen artık evden çalış veyahut da artık çalışma. Gerek yok. Çünkü robotlar da yerine al çalışabiliyor denecek. Şimdi bizim bilim ve teknolojiye bakışımızı biraz değiştirmemiz lazım. Yaşlı bir amca video çekmiş. Abdullah Çiftçi diyor bilim adamlarına e, bilim adamlarına karşı konuştuğunu biliyor musun diyor. Pardon da bilim adamları Hindistan'a kutsanmış ineğe değil. Bizim ülkemizde Matematikçiler Dernek Başkanı Profesör dolandırdı herhangi biri telefonla. Şaşırıyor. Hiç öyle bir şey aklıma gelmemişti diyor. Veyahut da geçmişte Türkiye'de belli bir cemaat görünümünde mekanizmayı üye binlerce bilim adamı vardı. Dünyada da öyle olmadığını nereden biliyorsunuz? Daha önce sıkça bahsettim. Yani dolayısıyla e, bilimsellik adı altında şu an başka bir şey mi yapılıyor? Teknoloji bir illüzyon gibi mi kullanılıyor? Bunları değişik videolarda ben bahsettim aslında. Şu an bu konuyu anlamazsak bir daha geri dönüşü olacağını zannetmiyorum. Gelecek nesillerin hayatının nasıl şekilleneceğini yeryüzünde yaşayan şu anki insanlık belirleyecek. Bundan yirmi yıl önce, otuz yıl önce yaşayanlar, vefat etmiş olanlar için bir şey bir, bir şeyi değiştirebilecek ya da karar alacak mekanizma yoktu. Çünkü insanlarda ulus devletler var. İşte bir küreselleşme var. Yani serbest dolaşım var. Pasaport alan istediği ülkeye bir şekilde gidiyordu. Vize alabilirse Avrupa Birliği'ne filan.
Ve dünyanın yaşam şekli değiştiriliyor. Devlet şekli değiştiriliyor. İnsanın ailesine yönelik bir değişim var. Değiştirilme var. Bu bir kendiliğinden gelişen bir şey değil. Bir söz vardır. Değişmeyen şey değişimin kendisi. Çok palavra bir söz bulurum ben bunu. Arkadaşlar, bu kahveyi ben, yani bu e, kolonyayı ben alıp bir yerden bir yere oynatmazsam bu kendiliğinden değişmez. İnsanları bu şekilde alıştıraraktan arka plandaki belli bir karar verici mekanizma dünyanın gidişatını değiştiriyor. Bunu da bilim ve teknolojiyle yapıyor. Soruyor mu peki insanlara? Ben senin yaşam tarzını değiştiriyorum. Soruyor mu? Hayır. İnsanlar bunu yenilik olarak algılıyor. Dünya tarihinde bu zamana kadar evet teknoloji yenilikti. Ama şu an teknoloji üzerinden, kutsanmış bilim üzerinden dünyanın gidişatını kendilerine göre değiştirmek isteyen bir mekanizma var. Ve şu an içinde yaşadığımız duruma bakalım, evlerde kapandık. Bu nedir? Zorunlu bir şey bu. Yani Bakanlığı, Sağlık Bakanlığımızın uyarıları doğrultusunda mevcut salgının azalması, yayılma hızının azalması için evlere kapandık. Bekliyoruz çünkü bulaşmayı önlemek için. Ama bu vesileyle başka bir şey daha oluyor. Online olaraktan eğitim başladı. Görüşümler online, namazlar, cuma namazları online, ev ziyaretleri online, çalışma online, alışveriş online. Bu altyapı zaten hazırlanmıştı. Birdenbire geçmedi ki devletler. Yani bir tane salgın oldu, hop hadi geçelim, hayır. Biri hazırlamış bunu adım adım. Dolayısıyla e, neler olduğunu doğru anlamak, doğru sorgulamamız lazım bizim. Size bir fıkra anlatayım. Çoban giderken arabayla lüks bir ciple biri duruyor, iniyor gözlüklü abimiz. Çoban diyor, ben sana burada kaç koyunun olduğunu söylersem ee, bana bir tane koyun verir misin? Çoban bakıyor, peki veririm <laughs> diyor. Bilgisayarından bağlanmış NASA, NASA'ya G P S hesaplamalar filan konum verileriyle. Burada işte bin beş yüz küsur koyun var, tam rakam vermiş. Çoban şaşırmış. Peki demiş, buyur al sana bir koyun vermiş. Tam cipine binmiş giderken. Bir dakika, ben sana ne iş yaptığını söylersem koyunumu geri verir misin demiş. Tabii demiş adam, veririm. Sen yönetim danışmanısın demiş. Şaşırmış. Nerede anladın demiş. Bir, ben çağırmadan geldin demiş. İki, benim bilmediğim bir şeyi söylemedin. Benim bildiğimi bana söyledin. Üç, hiçbir şeyden anlamıyorsun. Sana verdiğim koyun değil köpekti, ver köpeğimi geri demiş. Dolayısıyla Şu an e, yeryüzünde başka şeyler oluyor arkadaşlar. Bu süreci değiştirmek şu an yaşayan insanların elinde. Bugün bir haber vardı. Google verilerine göre Türkiye'de işte parklara, e, alışverişe, eğlence yerlerine gitme yüzde doksan bir azalmış. Parklara gitme yüzde yetmiş bir azalmış. Yani Türkiye'deki insan hareketlerini Android veriler üzerinden, telefonlar üzerinden kimin ne yaptığını net bir şekilde ortaya koyuyor. E, bu bir salgın vesile oldu. Doğrudur. Almanya'da bilakis parklara gitme oranı yüzde yetmiş beş artmış. Zaten Almanya'da tam bir karantina yok. Alışveriş yine devam ediyor. Amerika'da birçok eyaletlerde devam ediyor. Bu vesileyle ne yapıyoruz? Tüm verilerimizi büyük dataya, big veriye entegre ediyoruz. Yapay zekaya. Daha önceden size Çin'i, Çin'i çok bahsettim. Çin bahsedildiği gibi bir kamu devleti değil. Belki önceden öyleydi ama şu an bir yapay zeka devleti. E, virüsün de tamamlayıcı oldu. iki bin yirmide bir e, yapay zeka devletine geçeceğini ilan etmişlerdi. Adına yapay zeka demiyorlar. Sosyal kredi sistemi diyorlar ama e, artık bir kart, telefon, cep telefonu kart almak için Çin'de yüz tanıma sistemine entegrasyon şartı getiriyor. Önce seni tarıyor, buyur kartın diyor. Bizde de mecliste bir önerge var Türkiye'de. E, artık sosyal medya hesapları T C kimlik numarasına göre kullanılsın. Böylece sosyal medyadaki sahte hesaplar önlensin. Mantıken doğru duruyor bu. Yani sahte hesaplarla algı oluşturan birçok kişi var. Birçok farklı istihbarat mekanizmaları da var. Ee, İnternet bize ne diye, ne diye sunulmuştu? Özgürlük alanı. İnsanlar istediğini söyleyebiliyor. Söyleyemeyecek artık insanlar. Bu tüm dünyada böyle olacak. Aynı Çin gibi adım adım bir yapay zeka devletine doğru gidiyoruz. Şimdi insanların şu an şu yirminci yüzyıl bu, buraya kadar bir yaşamı vardı. Yani Ege'de ayrı, Akdeniz'de ayrı, Trakya'da ayrı, Türkiye için örnek vereyim. Anadolu'da ayrı. Herkesin kendi bir yaşam tarzı var, bir kültürel değerleri var. E, hepsi ortak bir yaşam tarzına entegre edilmek isteniyor. Zaten Büyükşehir yasasını da yeniden inceledim. Önceden alınmış bu karar. Adım adım uygulanan. Şimdi köylerde insanlar doğru düzgün mahsul ekemiyor. Yaban domuzu kap, inmiş sürekli. E, vur, vurmak da suç. Büyük cezaları var. Gidip izin alacaksın. Bir sürü prosedür var. Yani çok normal gelmiyor bana bu. Türkiye'nin her tarafından aynı eleştiri, aynı şikayet gelir mi? Çiftçiler ciddi sıkıntılı. Bir de şimdi bugün haber vardı. Tire'de çekirge. E bu çekirge vakalarını çok daha fazla göreceğiz.
Sosyal medyada büyük bir karartma gelecek önümüzdeki dönemde. Yapay, yapay zeka devletleşme sürecine girdiğimiz oranda şu günler belki de birkaç yıl özgürlüğümüzün tadını çıkartalım. Daha sonra bu şekilde olmayacak. Yapay zeka algoritması tarayacak, işine gelmeyen kelimeyi susturacak. Mesela Çin'e gidenleriniz bilir. Çin'deki arkadaşlar da bilir. Çin'de neden, niçin sorusu yok. Verilen talimatlara harfiyen uyan insanlar var. Öyle bir format var ki beyinde tartışılmaz orada yönetim, devlet. Dolayısıyla yapay zeka devleti tartışmaları mümkün değil. Kültürleri öyle, yetişme tarzları öyle. Neden, nasıl, niçin hiçbir soru yok Çin'de. Tamamen talimatlar var, uyan insanlar var. Çin'in bir deney alanı olduğunu daha önceden zaten sıkça anlatmıştım. Bu tüm ülkelere kayıyor. Türkiye'de bunun dışında değil. Özellikle yerel e, gazeteciler, Türkiye'nin değişik yerlerindeki medya matbaalarına destek olmak lazım. Sosyal medyada konuşturmayacaklar gelecekte. Yok öyle bir şey. Net görüyorum ben bunu. Ayrıca sizin için önemli olan bilgileri internete bağlı olmayan bilgisayarlarda yedeklerini alın şu an. Yani çiftçilik nasıl yapılır, tarım nasıl yapılır, birçok konuda nasıl yapılırla ilgili tüm verilerinizi alın. Ee, iklimle ilgili çalışmalardan bahsetmiştim. Şu an iki bin kırk beşe kadar, belki de daha erken, güneşten, doğal güneş ışığından dünyayı mahrum etmek istiyorlar çalışmalarda, değişik vesilelerle. Yani doğal güneş ışığı hayatı sağlar dünyada. Ee, okyanusların hareketlerinden tutun da iklimi kontrol eder. Peki niye dünyanın güneş ışığını e, kesmek istiyorlar? Çünkü e, kontrol dışında bir güç istemiyor bu akıl. Göz, yani gelişmişlik, bilim falan dediğimiz hikaye dünyada e, kendi dışında ne var? Güneş var, ay var. İstemiyor. Çünkü kendi yapay güneş, yapay ayını yaptı. Amaç tam iklim kontrolü. İklimi de yapay zeka devletine entegre etmek. Yani insanları, bitkileri, nesneleri, hayvanları, güneşi, ayı. Böyle bir dünyanın içine giriyor. Peki tartışılıyor mu bu? Tuhaf olan da bu. Kimse bunu fark etmiyor. Adım adım. Bunun geri dönüşü olmaz bir süre sonra. Şimdi e, hastalık vesilesiyle tüm e, uygulamalar paylaşıyoruz e, telefonlarımızda. Aileyi, çevreyi de akrabaları da entegre ediliyor. Niye? Yayılmayı engellemek. Bir süre sonra bundan vazgeçilmeyecek geri. Dünyanın şu an tartıştığı hikaye de bu. Otokratik bir düzen mi gelecek? Liberal mı? Şimdi liberal diye tartışanlar aslında liberal değil, yapay zeka devletini istiyor. Otokratik düşünen Liderler için de bu çok güzel. On numara muhalefet olmayacak, nasıl olsa ben de liderim diyecek. Böyle çıkmaz bir durum var ortada. Dolayısıyla hakikaten e, teknoloji ve bilimin sonuçları insanı, dünyayı, yaşam tarzını nasıl değiştirecek? Ee, öğretmenlik mesleği ne olur diye soran arkadaşlara, öğretmenlik mesleği yok literatürde bu alanda. Robot öğretmenler var. Çünkü öğretmenlerin merhameti var, vicdanı var. Öğrenciyle ilişkim var. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte iki bin kırk beşte öğretmenlik mesleği diye bir meslek yok. Tamamen robotların e, öğretmen olduğu bir dünya. Şimdi bu dünya tasarlanmış, yazılıp çiziliyor ve konuşuluyor. Adım adım da zaten hayatımızda görüyoruz. Yani bunu bilim, efendim tartışılmaz, teknoloji, yenilik, geliyoruz, uçuyoruz diyenlerin sorması gereken sorusu nereye uçuyoruz <laughs> yani? Bizi kim uçuruyor ayrıca? Bu, bu soruyu iyi sormamız lazım. Ee, şimdi gökyüzüne uydu atılıyor. Tamam da niye atılıyor? Nasıl atılıyor? Ki kime soruyorsun? Güneşe tebeşir tozuyla güneşin ışınlarının gelmesi engelleniyor. Dünya ile ilgili kararı kim veriyor? Kimden izin alıyor? Dünya insanı genelde bu konuları konuşmuyor. Konuşanları da bir şekilde susturuyorlar. Çünkü herkes o kadar yerel problemlerle iç içe, birbirine karşı bir e, birbirine karşı olumsuz bakıyor ki neler olduğunun farkında değil. Bu nedenle oturup Türkiye'de özellikle devletin e, teknoloji felsefesi, teknolojinin getireceği, teknoloji ile getirilmek istenen sosyoloji ve bir devlet şeklini yeniden düşünmesi lazım. Şimdi Çin'deki mekanizma ne? Yapay zeka, büyük veri, blockchain tabanlı, e, robotların hakim olduğu tam kontrol, biyometrik çiplenmiş insanlar. Şimdi Avrupa'da neyi göreceğiz? Zorunlu aşı yasaları çıkartılacak. Hızla. Almanya'da, diğer ülkelerde, Çin'de zaten çıktı. Haziran'da müracaat edip Kasım'da çıkmıştı. Ee, yani yapay zeka devletinin yapay bir vatandaşı mı olacağız şu an? E, gidişat öyle. Çünkü Türkiye'ye bakıyorum. Dünyada tartışmalar ama Türkiye'de daha henüz bunun farkında olan hiç kimse yok. E, bilimsel yenilik olarak ele algılanıyor. Şimdi arkadaşlar mesela biz seçime gidiyoruz. Oyumuzu veriyoruz şu an, değil mi? Hile filan tartışmalar oluyor ama her partinin sandıkta kendi müşahitleri var. Ve her parti seçim sandığı kapandığında ne kadar oy aldığını biliyor. Anında cep telefonuyla sonuçlar bildiriliyor, biliyor. Peki blockchain tabanlı sisteme geçildiğinde sandığa gitmeyeceğiz. Partilerin müşahitleri de olmayacak. Yani peki blockchain tabanlı seçim sistemi ne zaman gelir? Maksimum beş yıl. Türkiye dahil artık sandığa giderek seçim olmayacak. Ee, Blockchain tabanlı herkesin bir dijital kimliği olacağı için e, seçim sisteminde arka planda bir müdahalelik söz konusu olur mu? Türkiye içinden biraz zor ama sistemi kurgulayanlar tarafından olur mu? Bu biraz mümkün görünüyor. Öyle bakmayın siz müdahale edilemiyor filan falan demesine. Hayatımızın değiştiren aklı tanımadan arka plandaki neyle karşılaşacağımızı bilemeyiz. beş yıldır ekranlarda sıkça bunu anlattım. Ya Türkiye'deki problem de küçük problemler. Yarın bir gün eğer böyle giderseniz zincire vurulmuş köleler gibi herhalde aynı gemide kavga edeceksiniz. Yani çünkü e, çok net, çok e, açık bir şekilde geliyorlar şu an. O nedenle e, sorgulamamız lazım, tartışmamız lazım. Ekranlardaki o şeylerin hızlıca değişmesi lazım. Sorumlu oluruz nesillere karşı, gelecek nesillere karşı eğer bugün müdahillik, müdahil olmazsak, nereye gidiyoruz hop dersek. Şimdi gelecek hayat daha mı iyi? Daha iyi olabilir filan diye konuşanlar var. Gelecek hayat belli işte. Getirilmek istenen hayat. Biyometrik çiplenmiş ve artık farklı farklı pasaportlar olacak. Ülke pasaportlarından çok sen onaylanmış pasaport. Herkesin sınırlı gidebileceği yerler olacak. Mesela şimdi salgın nedeniyle turizm pasaportu adı altında, bağışıklık pasaportu adı altında Avrupa'da tartışılıyor. Türkiye'de tartışılacak. O pasaportu alan kişi birçok yere gidebilecek. Salgınla ilgili tartışmalar devam ediyor. İkinci dalga tartışmaları devam ediyor. Ayrıca virüse yakalanan kişinin ikinci kez yakalanma ihtimali var mı yok mu kesin belirlenmiş değil. Sonbaharda e, özellikle gelişmekte olan ülkeler diyen, geri kalmış ülkeler diyen Afrika ülkelerini kastediyorlar. Daha çok Asya, Orta Doğu filan. Buralarda yeniden yükseleceğine dair söylentiler var. Bunlar e, buna paralel olaraktan hızlı bir dijitalleşme süreci var. Bu dijitalleşme süreci kalıcı olursa özgürlük diye bir şey de kalmayacak ortada. Bu iki şeyin arasında e, bu yani özellikle bizim sosyologlarımızın, psikologlarımızın, devletle ilgili siyaset uzmanlarının nasıl bir yönetim şekli geldiğinin tartışması lazım. Yani teknolojiyle gelişmişlik değil, teknolojiyle esir alınmış tamamen tam kontrole dayalı bir yapay zeka devleti geliyor. Burada e, yapay zeka devletindeki polis artık yapay zekadır, kendisidir, algoritmadır. YouTube'a ya da daha değişik şeylere e, istediğinizi koyamayacaksınız. Zaten büyük bir şey geliyor. Yani önümüzdeki dönemde dünya çapında geliyor. Karartma geliyor. Çok büyük şekilde gelecek. O bir kere daha söylüyorum. Matbaalarınızı sakın dağıtmayın, bozmayın. Lazım olacak gelecekte.
E, sorgulamamız lazım arkadaşlar. Kuzu kuzu teslim olmamak lazım gelen hikayeye, getirilen hikayeye. Yani iyi tarafını alacağız ama insani olmayan yönlerini de reddetmemiz gerekiyor. Bunun için de uzman diye ortada dolaşanların bir an önce değişmesi lazım. Gerçek anlamda. Şimdi Türkiye'nin temel problemi tarihte kaldı beynimiz. Kimimiz oraya sövüyor, kimimiz buraya küfrediyor. Tamam da güne gelsene. Bugün ne oluyor? Bana ondan bahset. Falan yerde kıyamet bilmem neymiş, feşmekan <laughs> orada şu. Bana ne ya tarihte şu kayada ne yazdı ya da orada <laughs> ne olduğunu. Şu an ne oluyor? Bana onu anlat. Gelecekte şu anki olanlar gelecekte neye vesile olacak? Günü ve geleceği konuşan bir Türk daha yok arkadaşlar. Bir Türk derken çok az insan var. Tarihte beyinler kalmış böyle. E, mutlu oluyorlar şeyde. Tarihi bilmek önemli mi? Çok önemli. Zaten tarihi bilmezsen, bu arka plandaki aklın tarihini bilmezsen bunları göremezsin zaten. Ama bil onu, uzatma artık. Bil ve bugüne bak. Bugün biz nereye gidiyoruz şu an? Hızla nasıl bir değişimin içerisindeyiz? Ve bu değişim, bu seçimimiz gelecekte bizi neye mahkum edecek? Bunları sormak lazım. Ee, hızlı da olmak lazım. Çok öyle fazla da zaman yok bu noktada. Bir süre sonra e, geri dönülemeyen bir noktaya doğru gitmiş olma ihtimalini görüyorum ben. İnşallah benim gördüğüm gibi değildir. Bir de şimdi soruyorsunuz efendim şu kişi böyle acayip şeyler bildiriyor. Doğru mu filan diye. Arkadaşlar bakın. Bir kişi çıkıp ortaya bilinmeyen bir şeyi bildiriyorsa, görülmeyen bir şeyi gösteriyorsa ve o bilgiler yoksa bir yerde bulabileceği mutlaka bir mekanizmanın aparatıdır. Önemli olan o değil, sistemin analizini yapabilmek. Yani çünkü genelde tez, antitez, Hegel diyalektiği çevresi, çerçevesinde bu tezi koyar, bu da antitezi koyar. Burada oyun kuranı koyar, burada ona karşı koyanı koyar. Dolayısıyla karşı koyan da eğer onun güdümündeyse karşı koyanı parlatmak, ünlendirmek için birçok gizli bilgiyi verir. Siz de düşersiniz peşinize. Evet işte bu bizi kurtardı. Bir sonra da baktın aynıymış ha. Aa dersiniz. Dolayısıyla benim anlatımlarımda gizli saklı hiçbir şey yok. Yani açık kaynak bilgilerinde gördüklerimi analiz ediyorum. Ben bir gizli bilgiye sahip değilim. Şu anlattıklarım sizlere zaten var Google'dan. Merak edenler girip bakabilir. Bu nedenle sürpriz şekilde bağırıp çağıran aman o da varmış, bunlardan uzak durun arkadaşlar. Çünkü aklı başında bir insan öyle bağırarak çağırarak bilmem ne bir şey yapmaz.
Bize bugünü anlatacak, yarını anlatacak insan lazım. Türklerin tarihine baktığımızda aslında çok büyük devletler kurmuş. Akıllı olmalarından kaynaklı geçmişte. Ama şu an çok akıllı mıyız? Bundan çok emin değilim. Ee, gençlerin özellikle geleceğe yönelik e, bir vizyonunun olması lazım. Yapmaya çalıştığım da bu zaten. Bugün kahveyi görüyorsunuz arkadaşlar. Kahveci arkadaşlar hep çay içiyorsunuz diyor. Bu kahve onlara gelsin. Kahvecilere gelsin. Bu akşamlık da bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum.